Merhabalar. Bugün sizlere Londra'dan değil, Türkiye'den kilometrelerce uzaklıktaki bir Türk kasabasından bildiriyorum. İngiltere'nin en güneyindeki Gosport kasabasındayım. Buraya Türk kasabası deniliyor. Burada yaşayanlar kendilerini Türkler olarak isimlendiriyor. Hatta bölgenin ambleminde ay ve yıldız var. Peki neden? Bununla ilgili çeşitli teoriler mevcut. Ancak ben size hem İngiliz hem de Osmanlı kaynaklarında dokümanlarla kanıtlanan bir hikayeden bahsedeceğim. 1850'de iki Osmanlı gemisi Mirat-ı Zafer ve Süragi Bahri, Sultanın emriyle gözlem ve askeri eğitim için bir Avrupa seferine çıkıyor. Malta ve Cebeli Tarık'ta ara veren bu gemiler Kasım 1850'de İngiltere'nin Gosport limanına ulaşıyor. Osmanlı donanması büyük törenlerle karşılanıyor, top atışları yapılıyor. Bu iki geminin yaklaşık 460 kişilik mürettebatı burada kaldıkları 7-8 ay süresince çok seviliyor. Bu sürede hem Osmanlı askerleri İngiliz donanmasından eğitimler alıyor hem de gözlemler yapıyor. Aynı şekilde Osmanlı askerleri gemilerini görmek isteyen İngilizlere kapılarını açıyor, yerel halka da birçok işinde yardımcı oluyor. İngilizler Osmanlı askerlerinden övgüyle bahsediyor. O zamanın gazetelerinde askerlerin ne kadar saygılı ve yardımsever olduğu yazıyor. Hatta bir gazete, "Onlar bize kaldıkları süre boyunca ne tek kötü bir söz söyledi ne de kötü bir bakış attı. Bunun bir nedeni gördükleri üst düzey askeri disiplin, bir nedeni de ağızlarına bir yudum alkol koymamalarıdır" deniliyor. İngilizler Osmanlı askerlerinin kibarlığının yanında modern giyimine de çok şaşırıyorlar. Onları otantik kıyafetler içinde görmeyi beklerken o yıllarda Tanzimat'ın da etkisiyle yüzünü batıya dönen Osmanlı'nın kendileri gibi modern giyimli, ceketli, pantolonlu askerler olduklarını görünce çok şaşırıyorlar. Osmanlı kaynaklarında da kasaba halkının yardımseverliği ve ikramda kusur etmedikleri çokça bahsediliyor. Ancak bu iki millet arasındaki güzel hikaye Osmanlı askerlerinin salgın bir hastalığa yakalanmasıyla bozuluyor. Kimi kaynaklarda kolera, kimi kaynaklarda ise tüberküloz olarak belirtilen bir hastalık yüzünden Osmanlı askerleri Gosport'un en iyi salgın hastalıklar içinde bir araştırma merkezi olarak kullanılan hastanesine kaldırılıyor.
Ancak maalesef aralarında iki gemiden birinin kaptanının da bulunduğu 26 kişi bu hastalık yüzünden hayatını kaybediyor. Ve İngilizler yine bu askerlere hürmetlerini göstermek için burada Osmanlı şehitliği oluşturmak adına özel bir yer ayırtıyor. Şimdi isterseniz o şehitliğe gidelim. Evet, burada çoğu er olan Osmanlı askerinin mezarlarını görmek mümkün. İsimlere baktığımızda Er Mehmet Mirat-ı Zafer gemisinden, Er Osman yine Mirat-ı Zafer gemisinden, Çavuş Mehmet yine aynı gemiden, Bölük Emini Süleyman ve Süvari Mehmet Kaptan'ı görüyoruz. O da Siragi Bahri gemisinin komutanıymış. Ölüm tarihleri de 1950 ile 1951 arasındaki 5 aylık dönemi kapsıyor. 5 ayda da 26 Osmanlı askerinin hayatını kaybetmesi söylenilen gibi bir salgın hastalık olduğu hikayesini daha ön plana çıkartıyor, doğruluyor diyebiliriz. Türk şehitliği çok iyi bakılan bu şirin kasabanın da en güzel yerlerinden birinde. Ben orada çekim yaparken de hatta bir temizlik görevlisi yine mezarların çevresini temizliyordu. Ve bu kadar güzel bir yerde, bu kadar bakımlı bir Türk şehitliği görünce de aklıma Mustafa Kemal Atatürk'ün Çanakkale Savaşı sonrasında o savaşta ölen yabancı askerlere atfen onlar artık bu topraklarda canını vererek bizim evlatlarımız olmuşlardır dediği sözü aklıma geldi. Ve işte bu 26 Osmanlı askeri de burada canını vererek bir şekilde artık buranın evlatları olmuşlar. Burada İngilizler tarafından da gayet iyi bakıldığını, mezarlarına, hatıralarına da büyük saygı gösterildiğini söylemek mümkün. İsterseniz hikayenin geri kalanını da burada yaşayan ve bu hikayeyi canlı tutmak için hem araştırmalar yapan hem de kasabada bir Osmanlı tarihi sergisi açan bir Türk'ten dinleyelim.
Buraya The Gosport'a yerleştikten sonra bu tarih merakım başladı. Çünkü burada göklerde sallanan bayrağımızı görünce çok şaşırdım. O sıralarda soruyordum ben etrafa. Yani bu Turktown, Turktown lakabı nereden geliyor, neredensin falan diye sorduklarında Türkiye'denim, işte İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Öyle başlıyor konuşma. Ve sonra bana tabii onlar da kendileri bazen söylüyorlar. "Aa, Turktown lakabımız var burada" diye. Yani insanlar bir şekilde biliyorlar Turktown lakabının olduğunu. Fakat detaylarını bilmiyorlar çok net olarak. Heritage Generator diye bir program açıldı müzede Hampshire Cultural Trust tarafından. Projemle başvurdum. Ben dedim bu lakabı dedim daha net olarak ortaya çıkartıp biraz daha detaylı inceleyip hatta İstanbul Osmanlı arşivlerinden de bulabildiğim kadarıyla bunu yüz üstüne çıkarıp insanları bu konuda ortak bir fikre buluşturmaya çalışmak istiyorum diye. Admiral, buranın admirali Thomas Baden diyor ki Queen Victoria geçecek diyor. Hazırlanıyorlar tabii çok güzel bir şekilde kıyafetler, her şey tertemiz, bütün bakımlar yapılmış. Kaptan en önde işte kılıcıyla işte sinyal veriyor, eğiliyor falan, selamlıyor. Kraliçe de işte aynı şekilde eğiliyor ve o sırada da şey var, mızıka bandı falan arkasında tabii ön dekin olduğu kısımda birden müzik çalmaya başlıyor. İşte God Save the Queen, demek ki milli marşı onu evet öğrenmişler.
Milli Marş yani.
Kraliçenin <laughs> bildiği bir şarkı olduğu için, bir melodi olduğu için. Ve kraliçe bundan çok etkileniyor. Yani hem görüntüleri açısından hem de öyle bir karşılama hazırladıkları için. Sonra dönerken de tabii admirale diyor ki yani onların ne ihtiyacı varsa gereken her şeyi yapın diye. O askerler büyük bir böyle şeyle, şevkle buradaki halkın işte inşaat işlerine vesaire yardımcı oluyorlar. Yani gönüllü çalışıyorlar buradayken bazı şeylerde. Ve onun çok büyük bir etkisinin kaldığını düşünüyorum ben halk üzerinde. Ben mesela bu konuyu açtığımdan beri İngilizlerden aşırı büyük bir destek aldım. Çok aşırı destek gerçekten. Çok gurur duyarak destek verdiler.
Umarım bu iki milletin dostluğunu anlatan hikaye her gün savaş ve nefret haberlerine uyandığımız bu zamanda biraz olsa da yüzünüzü güldürmüştür. Ve eğer bir gün Gosport'a yolunuz düşerse de burada bir Türk şehitliği olduğunu da bilin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.